Değerli arkadaşlar, değerli Fiesta severler, bugünkü konumuz 1.0 EcoBoost motorlu araçlarımızda oksijen sensör arızası. Aracınız motor arıza ışığı yanabilir, tekleme yapabiliyor ve bu teklemeden dolayı oksijen sensör arızası görüyor iseniz ve oksijen sensörünüzü değiştirdikten sonra da sorununuz hala devam ediyor ise ve işte bakın bu görmüş olduğunuz katalizatör 1.0 EcoBoost'un iç kısmıdır ve bundaki sensörlerin bir tanesi şuraya takılıyor, bir tanesi de üst tarafta vardır. İçerisindeki peteklerdeki bakın yakıt kaynaklı erimeleri görüyorsunuz ve bunlar tamamen şu an içerisi tıkanmış bir şekilde, hiçbir şekilde hava girişi olmuyor ve bu yüzden araç oksijen sensör arızası verebiliyor arkadaşlar. İşte o yüzden içerisini size de görebilmek için kestik ve videosunu da sizlere çekmek istedik. Bakın görüyorsunuz şuraları. Bunu tamamen kayıyor. Bu sefer tıkanıyor alt kısım. Hava geçişi olmuyor arkadaşlar. 1.0 EcoBoost. Bu Fiesta, Focus fark etmez arkadaşlar. 1.0 EcoBoost motorlu araçların oksijen sensör arızaları ve egzoz içerisindeki partikül filtresinin durumu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Fiesta servisimiz Ataşehir Ferhatpaşa bölgesindedir. Bizleri YouTube kanalımızdan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.